Gezdostum kanalından herkese merhaba, sevgiler, saygılar. Gününüz aydın, gönlünüz hoş, neşeniz bol olsun. Kıymetli izleyiciler, bugün Kozan'dayız. Göller Yaylası'na gidiyoruz. Ee, Hurmalı Konak'tayız şu an. Ee, bu gördüğümüz kahve makinesi iki yüz yıllıkmış. Çok eskilerden kalma. Tarihi bir e, televizyon var yine. Bakalım ne güzellikler var. Beraber gezelim, görelim. Bu da konağın sevgili köpeği. Ne güzellikler var. Beraber gezelim, görelim. Haydi size iyi seyirler. Kıymetli izleyiciler, şu an Kozan'da e, Hurmalı Konak'tayız. E, konağın sahibi.
Evet, Amir Akdağ.
E,
Amir Akdağ, eğitimciyim asıl. on beş on altı sene önce bu konağı satın alıp işte dört yıldır da restorasyonunu yapıyorum. Aynı zamanda ben eskiye meraklıyım biraz. Estetik olan eskileri biriktirmeyi seviyorum. Burada değişik ürünler sergiliyoruz, eski ürünler. Bu televizyon örneğin bin dokuz yüz altmış yılında bir hemşire hanıma nişanlısı tarafından Amerika'dan getirtilmiş. Marangoz yapımı dışı. Hasırlı televizyon. Türkiye'de başka hasırlı televizyon yok. Çok araştırdık internetten falan ama yok. Bu tek, o yüzden. E, komşumdu bu hemşire hanım. E, bir gün tesadüfen eskiciye satarken yakaladım bunu. E, oradan aldım, sağ olsun sonra bana bir de şu gaz ocağını hediye etti.
çok güzel, ilgimizi çekti. Evet, gaz ocağı da çok güzel.
E, evet.
E,
Orada hasırlı radyomuz var. Hasırlı radyo çok var. E, ama hasırlı televizyon yok. Şu yine özel bir şey. E, iki yüz yıllık bu Fransız e, yapımı. Fransızlar kahve değirmeni çok yapmışlar. Peugeot marka, e, e, özellikle Peugeot kahve değirmeniyle başlamış.
kahve.
Otomobil yapımından önce kahve değirmeni yapıyormuş. Çünkü bunun içerisinde yatay çarklar var. Bu çarklardan vites kolları, vites, vites şanzımanı vesairesi çok rahat üretilmiş. Yani işin başı bu.
Evet, yani hmm,
Arabadan önce bunu yapıyormuş Peugeot. Şu saat yine çok ilginç. yüz yirmi yıllık bir iç mekanizması var. Alman saat. Çalışıyor o. Kasası yeni yalnız ama iç mekanizması yüz yirmi yıllık. Yine işte e, siyah beyaz televizyonlar, işte müzik setleri vesaire var. Gramofon var aşağıda. Burada mesela anneannemizden kalan bir ütü, bu gerçek ütü anneannemizden, gerçekten anneannemizin kömür ütüsü.
evet. Kömür ütüsü değil mi?
Şu mesela anneannemizin yine eşimin anneannesinin gerçekten ıhlamur demliği.
Burada bunları sergiliyoruz ufak tefek e, nostalji anlamında.
Bu da çok ilgi çekici.
Bu, <laughs> bu ilginç.
Siz evet.
E, ısıtma amaçlı e, tamamen biz kendimiz yaptık. E, cehennem odası denen şu birinci ısıtma odası var burada. E, soba kapalı sistem. Üst tarafını ısıtıyor ve buradan hava veriyor. Çıkan borudaki sıcaklığı da yakalamak için şöyle bir mekanizma yaptık. İçinden düz boru çıkıyor.
Ve
Fan buradan emiyor. Bunun içerisinde hava dolanırken ısınıyor. Üst taraftan da sıcak olarak çıkıyor.
kalorifer görevini görüyor.
E, burası beş yüz metreküp alan. beş yüz metreküpü iki tane odunla ısıtabiliyoruz. Burada sabah kahvaltısı veriyoruz. Serpme kahvaltısı, tabakla kahvaltı şeklinde. Yöresel yemeklerimiz mevcut. Kiremitte tava, saç kavurma, mantı, içli köfte, kapama, ızgara köfte şeklinde yemeklerimiz var. Ee, sabah akşam e, gece on, on bir on ikiye kadar hizmet veriyoruz.
Evet kıymetli izleyiciler, gelmek isterseniz e, Kozan'da Hurmalı Konak. Teşekkür ediyoruz.
Çok te- ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Kıymetli izleyiciler, bu gördüğümüz Hurmalı Konak bin dokuz yüz üç yılında Muhtar Hacı Efendi tarafından yaptırılmış olup Kayserili ustalar tarafından yapıldığı rivayet edilmektedir. Hurmalı Konak ismi bahçesinde bulunan bu hurma ağacından olsa gerek. Konağın şu an gördüğümüz alt kısmı e, mutfak oluyor ve mutfağın hemen kapısının yanında bir eski bir kuyu var. Şu an ışıklandırılmış durumda. E, eskiden tabii ki çeşmeler olmadığı için bu kuyudan içeriden su çekiliyormuş mutfakta kullanmak için. Burada bir e, su sisteminin, yani mutfağa su dağılan bir sistemin olduğu düşünülüyor. Nasıl olduğu tabii şu an tam bilinemiyor fakat e, tahminen sarnıçtan e, su alınan bir mekanizmanın olduğu sanılıyor. Çünkü bildiğimiz kuyu suyu var. Kapının girişinde içeri giriyorsunuz. Mutfak bölümü komple ve e, su kuyusu var. Buradan su ihtiyaçlarını dışarı çıkmadan görebiliyorlarmış. Ve ayrıca tabii bu e, sistem de kışın sıcak, e, yazın soğuk tutuyormuş suyun sıcaklığına göre. Konağı gezerken e, tarihin buram buram kokusunu almak da tabii ki mümkün. Çünkü e, konak bayağı çok eski. bin dokuz yüz üç yılında yapılmış. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli beş yılları arasında ise konak e, restore edilmiş ve ahşap olan balkon direkleri betona dönüştürülmüş.
iki bin altı yılında ise konak Amir Bey ile tanışmış ve Amir Akdağ tarafından satın alınarak restore edilmiş ve bu günümüzdeki bu şeklini almış. Şu an kafe olarak hizmet vermektedir. Bu konağı, bu tarihi eseri yıkılmaktan kurtarıp satın alıp bu hale getirdiği için Amir Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Burası da konağın bahçesi, gerçekten güzel bir yerde. Tam karşısı Kozan Kalesi. Benim hoşuma gitti yani. Kozan'a geldiğinizde mutlaka e, gezip görecek olduğunuz yerler arasında olsun burası. Ve de kahvaltınızı yapıp e, yemeğinizi yiyebilirsiniz. E, kahvenizi içip çayınızı yudumlayabilirsiniz burada. Gerçekten baktığınız zaman şöyle e, buram buram tarih kokuyor derler ya. Aynen öyle. Bu gördüğümüz koltuklar bidonlardan yapılmış. Gerçekten çok güzel olmuş. Yapan güzel yapmış. Eline sağlık. Rengarenk de boyamışlar. Ee, gerçekten ayrı bir güzellik katıyor. Burada çayınızı kahvenizi içerken bir taraftan Kozan Kalesi'nin güzelliğini seyredersiniz. Bir taraftan konağın tarihi yapısını incelersiniz. Bir taraftan da antik eşyaların güzelliği. Tüm bunların sizlere keyifli vakitler geçirteceğini umuyorum. Tavanlarda ahşap, ahşap doğallığı simgelediği için ahşap benim her zaman ilgimi çekmiştir.
Şimdi Kozan Asmalı Konak'tan ayrılıyoruz. Aracımıza biniyoruz ve Kozan'ın Göller Yaylası'na doğru yola çıkıyoruz. Burası Adana'nın Kozan ilçesinin Göller Yaylası. Göller Yaylası denilmesinin sebebi de birçok küçüklü büyüklü göller var. Buraya nasıl gidilir? Adana'dan Kozan ilçesine geliyorsunuz. Kozan ilçesinden baraj yoluna gittiğinizde Göller Yaylası tabelasını görürsünüz. Tabelayı takip ettiğinizde sizi Göller Yaylası'na götürecektir. Kozan'ın Akçalı Uşağı köyü yolu üzerinde bulunan yayla Kozan'a kırk kilometre, Adana'ya ise yüz on beş kilometre civarındadır. Yaylanın bulunduğu yerin rakımı bin beş yüz metre, fakat dağlar tabii ki daha da yüksektir rakımı. Eğer ki buralara gezmeye gelirseniz göreceksiniz, e, yol boyunca ormanlar ve kır çiçekleri sizlere eşlik edecektir. Sedir ağaçlarının içerisinde gizlenmiş olan yayla her mevsim ziyaretçilerine görsel şölen sunmaktadır. Şu an Göller Yaylası'nı geçtik. Yirce Yaylası civarına geldik. Arabamızı bir yere park ettik ve yürüyüş yapıyoruz. Burası Yirce Kayın Ormanları. Yürüyüş yapmak için mükemmel bir yer. Görüyorsunuz sonbaharın tüm güzellikleri bir arada.
Gelenler sadece biz değiliz. Gördüğünüz gibi bu grup öğrenci grubu. Öğrenciler, minik öğrenciler buraya kamp yapmaya gelmişler. Ve hocaların eşliğinde e, çadırları da görüyorsunuz. Burada kamp yapıyorlar. Gece ateşlerini yakıyorlar, üşümüyorlar. Çadırda kalıyorlar. Gündüzlerde böyle e, sohbet ediyorlar. Eğleniyorlar, gülüyorlar. Yani doğanın tadını çıkartıyorlar. Kıymetli izleyiciler, burası karavan kampı için ve çadır kampı için gerçekten mükemmel bir yer. Eğer gelmek isterseniz dediğim gibi Adana'dan yüz on beş kilometre civarı geldiğinizde bu kayın ormanlarının içerisine giriyorsunuz. Kıymetli izleyiciler, doğanın bu doğallığı çok güzel. Sonbaharı ayrı güzel, kışı ayrı güzel, ilkbaharı ondan güzel, yazı daha da güzel derken hepsi, tüm mevsimler birbirinden güzel. Yani her mevsimin kendine özgü bir güzelliği var, doğallığı var. Şu anda sonbahardayız, yaprak dökümü. Bazı ağaçlar yaprağını dökmüş, bazıları yeni döküyor. Ee, ama yerler sapsarı yapraklarla dolu. Ee, yürürken onun çıtırtısı geliyor, şakır şakır sesleri geliyor. Üzerine bastığınız o yaprakların çıtırtısı, rüzgarın uğultusu ve ağaçta bulunan yaprakların hışırtısıyla sanki müzik eşliğinde yürüyorsunuz. Sonbaharın bu güneşli günlerinden faydalanmak isteyenler kış gelmeden pikniklerine gelmişler. Bazıları aracıyla gelmiş, bazıları çadırlarını kurmuşlar. Ee, ki burada kamp yapıyorlar, piknik yapıyorlar, yemeklerini yiyorlar, mangallarını yakıyorlar. Elbette ki bu güneşli günler sürekli duracak değil burada. Çünkü birkaç haftaya kalmaz e, kar başlar. Bu gördüğümüz yerler e, bembeyaz kar altında kalacak. Tabii ki o zaman da doğa beyaz elbisesini giymiş olacak. Onun güzelliği de tabii ki bir başka oluyor. Yürümeye devam ediyoruz. Kayın ağaçlarının, sedir ağaçlarının arasında.
Evet, gördüğünüz bu güzellik insanları rahatlatmaya yetmez mi sizce? Elbette ki rahatlatıyor. Kendinize zaman ayırın. Şehrin gürültüsünden uzak, dumanlı havasından uzak. Böyle doğaya atın kendinizi. Hafta sonları dahi olsa, cumartesi pazar veyahut da sade pazar olabilir. Böyle turlarla gelebilirsiniz. Kendi aracınızla gelebilirsiniz. Gruplarla gelebilirsiniz. Her ne şekilde gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Kendinizi rahatlatırsınız. Vücudunuz dinlenir. Yürüyüş yapıyorsunuz ama e, inanın ki yorulduğunuzu hissetmiyorsunuz. Yürüyüş yaparken etrafa bakıyorsunuz ya, zaten hava tertemiz. Etrafın güzelliği, doğayla baş başasınız. O güzellikleri seyrederken zaten zaman nasıl geçiyor, su gibi akıyor, anlamıyorsunuz. Bakmışsınız ki akşam olmuş. Kıymetli izleyiciler, bu ağaçta gördüğünüz güvelek bitkisi. Yani güvelek bitkisi asalak olarak yaşıyor ağaçlarda. Güvelek bitkisinin en sevdiği ağaç ladin ağaçları. Ağaçların dallarında genelde yükseklerde oluyor. Bazı ağaçları tam sarmış oluyor. Bazı ağaçlarda küçük küçük çiçekler açmış şekilde gözüküyor. Güvelek bitkisi nedir? Güvelek bitkisi en çok Türkiye, Bulgaristan, Arnavutluk, Bosna ve Türkistan'da yetişmektedir. Bu arada karşıda e, tepeden bakıyoruz. Karşıda gözüken yine Göller Yaylası gözüküyor. E, evet, e, güvelekten bahsediyorduk. Güvelek bitkisi parazit, asalak olarak yaşayan bir bitki. Genelde diyorum ya, ladin ağaçları ve onun gibi ağaçların üzerinde olur. Ağaçların öz suyunu emerek kendilerini korurlar, hayatlarını sürdürürler. Sonbaharda şeffaf şekilde tohumlar olur, çiçekleri olur. Ee, o tohumlardan çoğalırlar. Kuşlar yer bunu. Kuşun pisliği dal üzerine değdiği zaman e, orada tekrar çoğalır. Yani yere düştüğünde yerde bitmez bu. Çünkü e, ağaçtan suyunu alması lazım, öz suyunu. Ağacın suyuyla beslenen bir bitki bu. Fakat e, bu bitkinin birçok faydaları var. Bu bitki yeşil yaprak veren ve e, şeffamsı meyvesi bulunan bir bitki. E, sade yaprakları olduğunda da e, faydalı kullanabilirsiniz. Meyvesiyle beraber de kullanabilirsiniz. E, nelere faydası var? İlk önce depresyonu ve stresi azaltıyor. Astıma iyi geliyor ve nefes açıyor.
Sinir sistemini güçlendiriyor. Yüksek tansiyonu düşürüyor ve dengeliyor. Baş ağrısına iyi geliyor. Kanser hücrelerinin oluşumunu engelliyor. Regl sancılarını gideriyor veya azaltıyor. İçerdiği antibakteriyel maddeler sayesinde mikropları öldürüyor. Yani yaralara ve enfeksiyonlara iyi geliyor. Diyabete iyi geliyor. Kan şekerini dengeliyor. Bağışıklığı güçlendiriyor. İltihaplanmayı önlüyor. İshale iyi geliyor. Ve en önemlisi de uyku probleminizi çözüyor. Yani uyuyamıyorsanız bundan bir çay demleyeceksiniz, içeceksiniz ve oh o gece rahat rahat uyuyacaksınız. Bitkinin meyveleri viskotoksin, sopotoksin ve glikozit içerdiğinden e, dikkatli içmelisiniz. Bu maddelerden dolayı meyvesi ağır gelecektir. Meyvesini sakın sade yemeyin. Yapraklarından çay demleyip için. E, içtiğiniz çay da bir bardağa geçmesin. İçine birkaç tane meyvesinden atabilirsiniz fakat aşırıya kaçmayın. Evet, gördüğümüz gibi yüce yaratan neler yaratıyor. Cenab-ı Allah öyle güzel şeyler yaratmış ki doğada olan bütün canlıların bir şeye faydası vardır. Bak diyoruz parazit olarak yaşıyor, asalak olarak yaşıyor ağaçta. Görüyorsunuz iğne yapraklarının üzerinde. Ee, bakıyorsunuz yeşil yapraklı bir bitki. Otumsu bir bitki var. İlk baktığınızda zaten ilginizi çekiyor. Beyaz beyaz da meyveler var. Ama faydaları saymakla bitmiyor. Bunu, bu bitkiyi birçok aktarda bulabilirsiniz. İsim değişik olabilir. Fakat eğer doğa yürüyüşüne gelirseniz, doğaya gelirseniz böyle kendiniz de koparabilirsiniz taze taze. Hem tazesi içiliyor hem de kurutulmuş şekilde kurutup kışın içebilirsiniz çayını. Tabii ki ne rahatsızlığınız olursa olsun ilk önce doktora gideceksiniz. Bu bitkileri takviye olarak kullanırsınız. Yine de siz aktardan aldığınızda e, söyleyin. Aktar size anlatacaktır nasıl kullanacağınızı. Ona göre kullanırsınız. Yirce Yaylası'nın kayın ormanlarının e, bulunduğu tepeden bakıyoruz. Aşağıda yayla gözüküyor. Manzara gerçekten çok hoş.
Yirce Tepesi'nden yaylanın manzarasını seyrederken kuşların da sesi gelmeye başladı. Biraz da kuş sesleriyle manzaraları seyretmenin tadına varalım. Yirce Yaylası'nda Yirce kayın ormanları arasında kuş sesleriyle beraber gezdik, dolaştık. Yirce Tepesi'ne çıktık. Oradan Göller Yaylası'nı tepeden seyrettik ve çok güzel manzaralar gördük. Artık akşam oldu. Geri dönüşe geçiyoruz. Buradan Göller Yaylası'na varıp yemeğimizi yiyeceğiz.
Yok. Yok abi, yok.
Dur tava sıcak diye. Üstüne şey yapma. Etlerimiz kendi kesimimiz, şey değil. Dışarıdan almıyoruz biz. Böylece
Kıymetli izleyiciler, şu manzaraya bakar mısınız? Gerçekten harika. Kıymetli izleyiciler, bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.